Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Utku. Bugün E T S ikideyiz. Karşımızda çok güzel bir Toyota Hilux'umuz var. Bu aracı arkadaşlar yeni kiraladık. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, bununla arkadaşlar bir offroad yapacağız. Bunu da sizlerle birlikte kayıt altına almak istedim. Güzel bir offroad macerası yaşayacağız bu araç ile birlikte. Peki bu offroad'u nerede yapacağız? Hemen şöyle haritamızı bir açalım arkadaşlar. Bugün Promos'tayız. Promos'ta Akuyeri'deyiz. Görmüş olduğunuz gibi İzlanda taraflarında. Buradan şuraya doğru aşağı ineceğiz. Buradan da belki devam ederiz ya da etmeyiz. Hiçbir fikrim yok. Ee, o zaman yavaştan başlamak istiyorum offroad'umuza. Ee, offroad'umuza başlamadan önce arkadaşlar şöyle, evet. Offroad'umuza başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olabilir ve videomuza like atıp bizlere destek verebilirsiniz. Evet, kontağa bastık. Cold start yaptık arkadaşlar. Bildiğiniz gibi İzlanda tarafları hep karlı bölge olduğu için bayağı araç motor soğuk bir şekilde kaldırdık. Şimdi buradan doğru hızlıca gideceğiz. Hız sınırı zaten elli arkadaşlar ama birazdan zaten bu hız sınırına gerek kalmayacak. İstesek de gidemeyeceğiz hızlı bir şekilde. Şu anda bekliyoruz. Kırmızı ışıklar herhalde burada fazla arkadaşlar. Çünkü hala ilerlemiyor araç. Evet, ilerleyelim. Sakin, sakin. Kırmızıda geçmeyin arkadaşlar. Aracı birazcık yavaş kullanacağım. Evet, şu anda gidiyoruz yavaş yavaş. Tabii şu anda otobandayız. Oradan hızlıca geçeceğiz zaten offroad yerine. Offroad dediğime de bakmayın, çok karlı bir yol olacak arkadaşlar. Ve fırtına içeren bir yol. Yani küçümsenecek bir yol değil. Gerçekten bu aracı Hilux gibi bir araçla çıkabilirdik burayı. Bu arada daha fazla bu şekilde dağa çıkmalı, dağa inmeli ya da böyle gerçek hayat gibi bir roleplay gibi videolar isterseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Önümüzde de bir tane Mini Cooper var. Oy oy oy. Evet, yolumuza yavaştan girmiş bunu. Aha, araba kayıyor, dur.
Aracı zincir de takmadık ya abi. Birazcık dikkatli sürmekte yarar var. Evet, bayağı keskin bir virajımız var arkadaşlar. Bakalım burayı rahat dönebilecek miyiz? Oy, kayıyor. Dağdan aşağı düşmeyelim de. Korkutuyor. Oha, dur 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 dur, sakin. Ben biraz hızlı sürdüm ya burada. Dikkat, karlı yol başlangıcı diyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burada çok da hızlı gidemeyiz gerçekten. yüz kilometre yeterli aslında bu offroad için. Karlı yollarda gayet güzel bir şekilde gidebiliriz bu şekilde. Evet, karlı yol bitti galiba. Oha. Oo, oo, oo. Aracı arkadaşlar gördünüz mü? Araç bildiğin kendini bıraktı yemin ederim yola. O bak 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 nasıl kayıyor, nasıl kayıyor. Aha baba baba. Aa, ben ilk defa bu kadar böyle yol tutuş düşük bir alanda sürüyorum ya. O bak nasıl kayıyor, duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar kayma seslerini? Evet, buradan sola döneceğiz zaten. E burada bir tane de iş yeri varmış. Çiftlik gibi bir yer böyle. Güzel aslında. Buradan arada yumurta falan alırız ya. İyi olur. Yükleriz giderken. Oo, wow, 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 wow. Asıl yere geldik. O dönmüyor lan. Bir şey deneyeyim mi? Oo, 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 oo. Evet, gayet güzel, gayet güzel. Hoşuma gitti. Vallahi offroad da arkadaşlar aslında E T S'de yapılacak bir şey değil. Ama E T S'de yapıyorum. Normalde offroad dediğim BeamNG Drive'da ya da işte Assetto'da falan yapılır. Bunda da yapılır da. Bunda da o kadar offroad'luk bir şey yok yani. Bir yere vurmuyorsun arabayı hiç. Bir de haritalar da çok müsait olmuyor genellikle ama ProMods sağ olsun arkadaşlar böyle şeylere bizlere ayrıcalık sunabiliyor. Bir ara BeamNG Drive'da da gelecektir arkadaşlar. BeamNG Drive zaten çok beğendiniz. Sanırım ben BeamNG Drive'ı diğer kanallardan daha iyi çekiyorum herhalde. Çünkü bu kadar izleneceğini düşünmüyordum hiç. Kanalda gerçekten sevdiniz yani BeamNG Drive'ı da. İstanbul haritasında da yakında bir roleplay'e başlayacağım. Oo, oo, yanlara bak nasıl yan veriyoruz. Oo, oo, çok güzel tırmanıyor. Helal aslanım benim, bas. Oo, fırtına var. Fırtına var.
Şöyle gündüz yapmak istiyorum arkadaşlar havayı. Daha çok güzel duruyor böyle. Evet, hava böyle daha güzel. Gündüz gündüz sürelim şöyle aracımızı. Offroad'umuzu yapalım. Bu çok offroad'luk olmadı ama arkadaşlar ben buna offroad diyorum. Siz ne derseniz odur ama ben başta offroad yazmayı düşünüyorum. Burada da hız yapmak hiç akıl kârı değil ya. Bakalım araç virajları alabilecek mi ya? Ben ondan biraz şüpheliyim. Biraz basayım şurada hatta. Tutacak mı yol acaba? yüz elliye kadar zorladı. Ama bence yüz elli yapmadı arkadaşlar. Çünkü yüz elli gidiyor gibi durmuyor araba şu an. yüz elli ile gitsek zaten bu araç var ya. Oho, oy dur lan dur dur. Takla attıracağız arabaya. Araç zaten şu an şurada yüz elli ile gitse zaten arkadaşlar uçar gideriz yani. Büyük ihtimalle o yüz elli ile gitmiyor. Pati çektiği için öyle yapıyor. Araç çekiyor büyük ihtimalle şu an pati. Hiçbir fikrim yok. Oha yola bak. Ne oluyor oğlum ya? Oy dur. Az kalsın denize uçuruyorduk arkadaşlar kendimizi. Vallahi diyorum size. Uçuyordum az kalsın denize. Aracın anlık olarak affedersiniz ama ağzına etmiş bulunmaktayız. Yani gerçekten hiç zorlanmadıysa bugüne kadar bugün ağzına ettik yani aracın. Zaten kiralık araç ama inşallah bir masraf çıkmaz. Karlı havada kullanıyoruz aracı. Birazcık korkmuyor da değilim yani gerçekten. Çünkü daha bunun masrafı da olabilir yani. Ama masraf çıkaracağını gram zannetmiyorum. Sadece aracı bayağı zorladık. Ee, şu anlık bir arıza çıkarmaz ama en yakın zamanda arıza çıkartmayı bekliyor büyük ihtimalle bu araç şu anda. Bayağı zorladık çünkü. Aslanım benim be. Tırman be. Tırman be. Oo, bu ne lan? Ne darmış bura. Dur bakalım. Geçer değil mi? Geçiyor, evet. Geçtik, geçtik. Geçmezse adam değil ya.
Bir de kesiciye gidiyor ya. Bu nasıl bir araç oğlum? Ne yazılım attınız buna? Evet, şurada da yolumuz bitiyor zaten. Yani bizim çizdiğimiz yol bitiyor. Aha. Yan verdi hazır bitmişken. Aa, buranın yukarısında ne var lan? O durmuyor, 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 durmuyor. Durmuyor, kayıyor. Burada bir şey var mı acaba? Merak ettim lan. Şuraya tırmanalım da öyle bitirelim videomuzu. Nasıl bir arabasın lan sen, tırman. Tırman, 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 tırman. Tırmandı. Ya burada bir şey yokmuş. Burada bir şey yoksa videomuzu burada bitirelim o zaman. Şöyle kapatalım videomuzu. Arkadaşlar umarım videomuzu buraya kadar beğenmişsinizdir. Umarım sizlere güzel bir video izletebilmişimdir. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız da kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.